Buraya onu getiren kişi Macide.
Kirpik. Kirpik Hanım neredesin? Nerede bu ya? Ali. Ali. Benim odaya kimse girdi mi? Temizlik falan yapıldı mı?
Ne oldu, bir şey mi kayıp?
Kirpik yok.
Kirpik? Allah Allah. Ya otelde olsa görürüz. Dışarı kaçmış olmasın?
Bilmiyorum ki. Kirpik. Kirpik Hanım. Kızım gel.
Hızlan.
Ahmet Bey, zaten yeterince yakınız.
Ne diyorsam onu yap. Sıkıştır şunu.
Ahmet Bey çok yakınız. Dokunduğumuz an zaten...
Ne diyorsam onu yap, sıkıştır!
Affedersiniz. Acaba buralarda böyle küçük kahverengi tasmasında kirpik yazan bir köpek gördünüz mü?
Hayır, maalesef görmedim.
Kirpik! Kirpik Hanım! Kirpik Hanım! Pardon. Affedersiniz. Böyle tasmasında kirpik yazan küçük kahverengi bir köpek gördünüz mü?
Hayır, maalesef görmedim.
Kirpik! Kirpik! Gel buraya. Kirpik! Kızım neredesin sen? Kızım! Kızım sen neredesin?
Nermin! Nermin! O fotoğrafları kim çekti?
Bak hala kendini düşünüyor. Az önce beni bütün memlekete rezil ettin sen be.
Ne deseydim Nermin? Karım viyadüğün altına güneşleniyor mu deseydim? O dakikadan sonra dürüst olmazsan adamı harcarlar.
Bir sakin olur musunuz lütfen?
Karımın hayatı deseydin size ne diyebilirdim? Söz konusu olan kişi benim, benim. Benim hayatım. Girmeyi ver siyasete, girmeyi ver.
Romantik romantik laflar ya. Kim çekti o fotoğrafları? O gazeteci mi?
Hangi gazeteci?
Nermin!
Bilmiyorum.
Ne gazetecisi ya?
Söylemedi mi sana bu? Ulan sabahtan akşama kadar berabersiniz. Ne konuşuyorsunuz? Don mu konuşuyorsunuz? Kısa etek mi konuşuyorsunuz? Bu kolyeden başka önemli konuşacak bir meseleniz yok mu sizin?
Sana yazıklar olsun. Bana bunu da söyledin ya. Sana yazıklar olsun.
Alice Harikalar Diyarında. Ulan herif kapımızın önüne kadar gelip başımıza çorap örüyor.
İkinize bir daha soruyorum. Ne gazetecisi?
Tolga Karlı'da.
Ben bu ismi nereden hatırlıyorum ya?
Tanıyor musun?
Ferran barında benimle konuşmaya çalışıyordu sürekli.
Ne sordu?
Bir şey sormadı, konuşmaya çalıştı. Ben de sallamadım.
Simin olayını araştırıyor.
Ne? Abi sen ne diyorsun? Bizde bağını nasıl kurabilir ki? Beni nereden?
Sarsak koyunlar sürüye kurt getirilmiş. Artık sen kimle nerede muhabbet ediyorsan, yengen de kimlerle geziyorsa...
Bak, benimle düzgün konuşacaksın.
Artık kafayı oynatacağım ya.
Ya ailem neden bana destek olmuyor? Tamam, destek olmayın. Ama rica ediyorum sırtımda kambur olmayın.
Benimle düzgün konuş.
Sen doğru düşün. Nermin, doğru düşün. O günü hatırla. Bana bir isim ver ki ben de peşimde dolaşan o bulayım.
Macide.
Ne?
Buraya onu getiren kişi Macide. Viyadükte de olduğuna göre
Ay, Allah aşkına saçma sapan konuşma Cihangir.
Olmaz öyle şey.
ne kadar tanıyorsun ki?
Böyle bir şey yapmayacağını bilecek kadar.
Seni nasıl buldu?
Şifacının telefonundan.
Kızın her yerden çıkması, Ahmet'le pat diye tanışması. Ya ne bileyim neden olmasın ki?
Bunlar bana biraz fazla geliyor. Kazım nereye gidiyorsun?
Gidip sormaya Nermin. Bu adamla bir alakası var mı yok mu öğrenmeye. Sizin yapamadığınızı yapmaya.
Durum ne?
Mert, hesaplardaki kara deliği buldum.
Yani?
Hepsi ST diye bir kullanıcıda toplanıyor.
ST?
Simin Tezer.
Tahmin mi yoksa kesin bilgi mi?
IP'leri eşleşiyor. Kazım Işık'ın bütün gayri resmi işinin başında kuzenim varmış.
Bu yüzden mi öldürdüler kuzenim?
Ulan ne hassas herif çıktın be. Ne?
Sokak kameralarının görüntüsünü atmışlar.
Ver bakalım kimmiş şu herif, bir de ben göreyim.
Kimmiş Ahmet Bey?
Ha?
Ahmet Bey.
Size nasıl teşekkür edeceğimi inanın bilmiyorum.
Ya ne yaptım ki? Yani o beni buldu.
İnsan sevmez aslında ama.
Beni sevdi.
Ben burada çalışıyorum. Bir gün size yemek ısmarlamak isterim teşekkür mahiyetinde.
Olur tabii gelirim.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Bu otelde kalıyorum.
Yok artık, siz de mi?
Evet.
Kazım Işık. Bana yalan söyledin.
Ulan sersem herif. Sen ailemize nasıl bir kadın soktun lan? Haberin var mı?